Merhabalar arkadaşlar. Bugün benim için oldukça önemli, değerli bir konuğum var. Burak Hoca bizimle beraber. Burak Selim Şenyurt. Burak Hoca ile ben meslek hayatımın ilk başında tanıştım ve benim kendi yazılım kariyerimde gerçekten çok önemli bir yeri var Burak Hoca'nın. Yazılımı öğrenme sürecinde Netron'daki eğitmenlik zamanında kendisinden gerçekten çok değerli bilgiler öğrenmiştim ki bizim sektör için de gerçekten hani sadece benim için değil çoğu insan için geçerli. Uzun yıllardan beri blog tutan, blog yazan, teknik içerik paylaşımı yapan ve birçok seminerde de yani bizim eğitimlerimizde bayağı zamanda görev almıştı konuşmacı olarak. Çoğu kişinin de zaten yakından tanıdığı birisi ama belki yeni nesil genç arkadaşlardan çok fazla tanıyan olmayabilir hocam sizi. Şöyle şey olarak başlayalım. Bize kısaca Burak Selim Şenyurt kimdir, neler yapar biraz bahsedebilir misiniz?
Hocam öncelikle teşekkür ederim. Çok değerli bir davet. Tekrardan bir araya gelmek, özellikle de bu pandemi döneminde hani bu şekilde buluşmak bence hoş oldu, güzel oldu. Ben şöyle başlayayım. 1976 İstanbul doğumluyum. İlk bilgisayarla başladığım zaman Atari ve Commodore, Amiga, işte bu meşhur oyun konsollarının olduğu dönemler benim çocukluk yıllarıma denk geliyor. Sahibi olmamıştım o dönemlerde ama daha sonra işte Commodore 64'üm falan oldu. İşte komşumuzla oynardık. İşte kuzenim Haluk abinin vardı. O vesileyle tanışma fırsatım oldu. Üniversiteye girdiğim zaman aslında Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Mühendisliğine girdiğimde ben bölüm derslerin müfredat olarak ağırlıkta bilgisayar programlama dersleri çoktu. Onun yanına işte mikro denetleyici dersi, sistem analizi vesaire gibi şeyler koymuşlardı. Biraz şimdiki gibi değil müfredat. Şimdi çok daha uygulamalı matematik ağırlıklı zannedersem. Bunu da matematik teoremlerle destekliyorlardı. O zamanlarda ben de işte bilgisayar programlama merakı başladı. Hatta Commodore 64 tedarik ettiğimiz zaman bir basic denemişliğim vardı hani komut satırında. Sonra işte bu işte 386'mız oldu, 486 oldu. Artık bilgisayar şeyine girdik bugünlere kadar. Ben o yıllarda hatta Delphi programlama diliyle ilk paramı da kazanmıştım. Ama böyle görsel programlama dillerinin çok revaçta ve popüler olduğu zamanlar ve Java işin içerisine giriyor. İşte World Wide Web'in de duyurulmasından sonra web tabanlı teknolojiler, işte Java appletleri vesaireler ve her şey hani değişmeye başlıyor. Ondan sonra işte web teknolojileriyle ilgilenmeye başlıyoruz, ediyoruz. Sonra ben 99 yılında ilk kez iş hayatına adım attım, çalışmaya başladım ve Delphi programcısı olarak çalışmaya başlamıştım. 2000'li yılların başında işte nacizane bir blog tutmaya başladım. Kendi kişisel blogumu. Hatta B Senyurt'tu ilk domain adım benim. Sonra Burak Senyurt'a dönüştü. İşte o yıllarda sen de gayet iyi biliyorsun. İşte community'ler, yerli topluluklar, oralarda yazarlık yapmak, bir teknik bir takım paylaşımlarda bulunmak. Öyle de başlayan bir serüvenimiz var. Seninle birlikte işte Netron'da yollarımız kesişti. Uzun yıllar eğitmenlik yaptık. Uğur Hocam'la da hani izleyenler için o zamandan beri devam eden çok güzel bir dostluğumuz var. Zaten seni hayranlıkla izliyorum hocam. Yani DevNote olsun, community çalışmaları olsun, konferanslar vesaire. Ondan sonra tabii benim şu anda çalıştığım 7. şirketim. Son çalıştığım 3 şirkette de mutlaka bir dijital dönüşüme denk geldi.
Şu anda Doğuş Teknoloji'de çalışıyorum. Otomotiv sektörüne yönelik bir line of business uygulaması. Ondan önce uzun süre yine Gebank'ta çalıştım 6 yıl kadar. Ondan önce Innova'da senle gene birlikteydik. Birlikte kargo firmalarına projeler geliştirdik. Hatırlarsın sen de, sabahladığımız falan oldu. Böyle bir hayatımız var diyebilirim yani.
Şimdi hocam sizin kariyerinize baktığımız zaman yani çalışma hayatı tabii ki bir tarafta en çok dikkat çeken şeylerden bir tanesi blogunuz. Gerçekten çok aktif kullandığınız, böyle uzun yıllardan beri sürekli yani istikrarlı bir şekilde yazı yazdığınız bir blogunuz var. Tabii ki herhalde yanlış hatırlamıyorsam böyle 2008 ile 2012 zamanı o en altın çağıydı.
Tabii, tabii.
O zaman da yılda böyle 100'ün üzerinde yazılar falan çıkarıyordunuz. Gerçekten hani benim ömrüm hayatımda çıkarabildiğim toplam yazı sayısının iki katını siz o zamanlar bir yılda çıkarıyordunuz.
Yani.
Hatta mesela o dönem yazılarınızdan bazıları Netron'da işte kitaplaştırılmıştı.
Hı hı.
VCF kitabı, Design Pattern kitabı falan yazılmıştı diye hatırlıyorum.
Doğru doğru, eğitimlerde kullandık. Evet. Evet.
Bir ara Windows Magazine dergisinde bir yazınız falan böyle yayınlanmıştı.
Evet.
Onu da hatırlıyorum. Böyle bayağı hani yazdığınız yazıların böyle etkileri çok büyük. Hala ben çok fazla duyuyorum. Biz Burak Selim Şenyurt'un yazılarıyla bu işi öğrendik. Bugünlere geldiysek Burak Selim Şenyurt'un yazılarının çok önemli katkısı vardır şeklinde çok böyle güzel olumlu yorumlar var. Yani yazmaya da devam ediyorsunuz enteresan bir şekilde. Yani bu işin bir sonu yok mu? Nasıl bir iştir bu yazma? Olumlu, olumsuz yanlarıyla blog yazmak nasıl bir iştir?
Evet.
Biraz anlatabilir misin?
Ben 80'li yılların sonları ve 90'lı yıllardan biraz alayım filmi. O dönemlerde yani bilgisayarla ilişkili şeyleri nereden takip edebilirsiniz? Hani işte kitaplardan takip edebilirsiniz veyahut da dergilerden, mecmualardan. O dönemlerde çok dergi vardı. Hani Türkiye'de de çıkan aylık işte PC World, PC Magazine, Byte vesaire böyle bir sürü dergi aklıma geliyor. Hep alıyordum ben her ay. Hatta bir anımı da anlatayım. PC World dergisinin aylık bir şey vardı. Disket yayınlıyorlardı. İçerisinde bir sürü şey bilir, hatırlıyorsun sen de herhalde.
Evet. Disket, sonra CD.
Evet, sonrasıydı. Ben o disketlere abone olmuştum. Her ay geliyordu. İşte içinden çeşitli yardımcı programlar çıkıyor, küçük oyunlar çıkıyor. 1.44 MB'lık bir kapasite. Bir ay gelmedi. Telefon açtım işte dergiye gelmedi dedim disketim. Tamam buradan alabilirsiniz dediler. Maslak'ta bir yerlerdeydi. Gittim, bayağı dergi yani hani böyle gazete gibi yani insanlar şey üretiyorlar dergi işte bilgisayar teknolojiyle alakalı donanım, hardware, software onları anlatıyor ediyorlar. Orada bir sürede bekledim böyle yarım saat falan. <laughs> Disketi herhalde hazırladılar, ettiler, formatladılar bilmem ne. Getirdiler bana verdiler. Büyük bir sevinçle eve gittim. Hani hemen disketi açtım vesaire. 2000'li yıllara gelince tabii hani web teknolojilerinin çıkmasıyla beraber artık yayıncılık anlayışı da değişmeye başladı. Şimdi mesela çoğu bilgisayar dergisi yok yani neredeyse. Hani kapananlar çok oldu. Dijital ortama taşındılar, ettiler. O dönemlerde aslında bloggerlık yani blog tutmak, teknik bir takım içerikleri paylaşmak ve işte community'ler oluşmaya başladı. Hani çeşitli yazılım teknolojiyle alakalı şeyler. O zaman yazmaya başladık işte. Bunun da en büyük şeyi aslında merak hocam. Merak ediyordum. Bildiğim şeyleri paylaşmayı seviyordum. Hala öyle. Hani öğrendiğim zaman paylaşmayı seviyorum. Ama daha çok hani kişisel anlamda hem öğrenebilmek için yazmaya başlamıştım. Hem de doğrusu o zamanlar, hani o yıllarda benim CV'me bir artıydı bu. Yani yazdığım şey, öğrendiğim şeyi paylaşmak iş imkanı açısından önemliydi. Şimdi nasıl hani GitHub'a kod atıyoruz, buradaki repoda yaptıklarımız da işveren açısından veya teknik mülakattaki kişi açısından önem arz ediyor, ona bakıyor, ediyor ya da geri bildirim alıyoruz. O zamanlarda hani öyle bir şeydi. Öyle başladı hocam yani macera, ne diyeyim.
Peki buradaki motivasyon ne? Yani şimdi eskiden öyleydi. Eskiden hani biraz daha böyle junior ya da mid level bir yazılımcı olduğunuz için kendinizi böyle biraz daha tanıtacak bir unsur da aslında blog aynı zamanda. Hem bir öğrenmeye çalışıyordunuz, hem de öğrendiklerinizi paylaşıyordunuz, hem de işte iş görüşmelerinde, mülakatlarda bir artı sağlıyor. Ama şimdi bugün geldiğimiz zaman aslında zaten yazılım sektöründe özellikle sizin benzer teknoloji kullanan çok kişi tarafından tanınıyorsunuz, şirket tarafından tanınıyorsunuz ama hala bu aşk, bu sevgi bitmedi. Hala da yazmaya devam ediyorsunuz. Yani buradaki motivasyon tam olarak ne, nasıl? Bir de bu blog yazılarından genellikle olumlu dönüşler oluyor. Size ne gibi böyle yazılarınızı takip eden kişilerden dönüşler oluyor?
<laughs> Hı hı. Evet, şöyle en önemli şey merak hocam. Yani merak etme aslında en büyük dürtü orada. Merak ettiğim şeyi denemek. Denemeye çalışıyorum bir şekilde, bir mecrada. Sonra onu da paylaşmak. Yani paylaşmak benim her zaman hoşuma giden bir şey. Bilgiyi paylaşmaya çalışmak, öğrendiğim bir şeyi paylaşmaya çalışmak. Burada blog benim için çok önemli bir amaç. Nasıl community'ler önemli araçlarsa şu anki yeni nesil medyada, hani mecrada, hani mecra dediğim Medium mesela bu alanda çok ön plana çıkıyor. Bunlar çok önemli motivasyonlar benim için aslında. Yani dolayısıyla merak ediyorum, araştırıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum, draft ediyorum. Sonra bunu paylaşıyorum. Geri bildirim konusunda ise bu belki de bloggerların en fazla hani zorlandığı noktalardan bir tanesidir. Özellikle 2000'li yıllarda blog tutmaya başladığımızda veya community'lerde yine nispeten geri bildirim alma çok daha iyiydi ama blog için çok da şey değil. Özellikle teknik bir paylaşım yapıyorsanız, kod yazıyorsanız bunun geri bildirimleri çok şey değil ama senin de dediğin gibi pek çok noktada karşıma çıkıyor. Yani çalıştığım şirketlerin büyük bir kısmında mutlaka hani bloğa uğramış bir .NET'çi ile karşılaşma mümkün oluyor. Birilerine faydası oldu diye düşünüyorum. Öyle ümit ediyorum insanlara. Ya bir şeyler öğretti ya da aradıkları bir soruna ilişkin bir cevabı buldular. Böyle geri bildirimler oluyor ama tabii onu nasıl ölçeriz bilemiyorum o geri bildirimi.
Hocam şöyle söyleyeyim, bana bile çok fazla geri bildirim oluyor. Yani bana şey diyorlar yani.
Yani biz Burak Hoca'nın yazılarıyla bu işi öğrendik. Burak Hoca'nın blogunun sıkı takipçisiyiz. Zamanında oradan çok fazla şey öğrendik ve kullandık. Hala da okumaya, takip etmeye devam ediyoruz. Yani bana bile hani ortalama ayda 1-2 kişi ya da mesela mülakat yapıyorum ben bazen. O işte sizi tanıyorum, Nedir TV'den beri takip ediyorum. Hatta sizin işte Burak Selim Şenyurt'un blogunun çok sıkı takipçisiyim şeklinde çok dönüşler oluyor. Gerçekten çok önemli ve hayırlı bir iş yapıyorsunuz.
Eksik olmasınlar yani, sağ olsunlar.
Emeklerinize sağlık. Şimdi hocam işin bir üretmek tarafı var, bir de tüketmek tarafı var. Siz aynı zamanda sağlam da bir teknik kitap okuyucusunuz.
Evet. Hı hı.
Okuyucususunuz.
Hı hı.
<laughs> Düzelteyim.
<laughs>
Hatta evinizdeki kütüphanede öyle böyle renk renk bir sürü teknik Amazon'dan sipariş ettiğiniz kitaplar, hatta zamanında beraber sipariş ettiğimiz kitaplar bile olmuştu Innova zamanında.
Evet. Evet.
Şimdi o tarafta da öyle bir birikiminiz var. Yani bunca yıldır bu işle uğraşmanıza rağmen, onlarca yazı yazmanıza rağmen, belki de yüz binlerce satır kod yazmanıza rağmen hala okumaya devam ediyorsunuz. Öyle bir aşk var bir taraftan da.
Hı hı.
Teknik kitaplar okumak sizin açınızdan ne anlam ifade ediyor? Nasıl bir katkı sağlıyor? Hala bu kadar deneyimli birisi olmanıza rağmen.
Sonuçta çok dinamikleri değişen bir sektör olduğu için yazılım, yani tıpçı gibi, doktor gibi sürekli takip etmek ve yenilemek gerekiyor bünyeyi. Bunu da yapmanın belirli yolları var. İşte hani çok düzenli blog takip edebilirsiniz, teknik yazıları takip edebilirsiniz, commitleri takip edebilirsiniz. Bir de bence en önemlilerinden bir tanesi kitap aslında. Senin de belirttiğin gibi hocam, bir dönem hakikaten Amazon'a neredeyse abone olmuş gibi kitap getirtiyordum. Pahalı da yani, hani masraflı da bir şey. Bir ara işte gümrük işte şeyi indirdiler. Hani az kitap getirebiliyor oldu. Gümrüğe takılan kitaplarım oldu. Hani bireysel bile getirsem zamanında gidip gümrükten çektirmek zorunda kaldım. Daha pahalıya geldi falan. Şimdi hani neyse ki Amazon hani Türkiye'de ofiste şey yapınca, Amazon.com.tr'yi de açınca bunlar hani çok rahatladı. Şu an rahat rahat getirtiyorum ama pahalı hani sonuç itibariyle dövizle vurduğumuz zaman. Ama hani şunu söylemek lazım. Hani teknik kitaplar, Amazon'dan kitaplar, yayıncılarını düşünürsek işte O'Reilly, Wrox, Addison Wesley, Apress, işte Microsoft Press gibi, McGraw-Hill gibi çok önemli yayın evlerinin ve bütün sektöre yön veren firmaların içerisindeki mühendislerin veya yazılım şirketleri içerisindeki insanların yazdığı yayınlar var. Şimdi bu yayınlar bir editodan geçiyorlar, bir review ediliyorlar, işte başka birisinin önermesiyle çıkıyorlar ve doğrudan hani işin menbaasından üretiliyorlar. O yüzden içerisindeki bilgiler çok kıymetli oluyor. Yani bunları blogda vesairede bulamayabiliyoruz bu kaliteyi. O sebepten dolayı teknik kitap takip etmeyi tercih ediyorum. Bunları takip ediyorum yani teknik Amazon. Hala alıyorum yani mesela şu an 2 tane kitap okuyorum paralelde. Bayağı hani bir de ben şeyi çok seviyorum. Hani dijital ortamda kitap okumayı değil de hani elime alacağım.
Çeşitli yerlerine kurşun kalemle bir şeyler çizeceğim, post-it yapıştıracağım, edeceğim. O şekilde çalışma metodolojisini seviyorum.
Bunca yıldır okuyorsunuz, yazıyorsunuz. Yani hem blog yazıyorsunuz hem kod yazıyorsunuz. Ve öğrenecek çok şey var. Hala da öğrenmeye devam ediyorsunuz. Yani bunca yıllık bilgiye, birikime rağmen hala yeni bir şeyler öğreniyorsunuz ve bunları da paylaşıyorsunuz. Şimdi bu yeni bir şeylerin öğrenme konusu ve öğrenecek şeylerin sayısı bazı yazılımcıları ürkütüyor.
Hı hı.
Yani React öğreniyor, Go öğreniyor, Docker öğreniyor, Kubernetes öğreniyor. Öğrenecek şeyler mi? Başka bir şey daha çıkıyor. Dolayısıyla böyle bir süre sonra bir döngüde kalıyor yazılımcılar. Bir döngüde kalıyoruz. Bu işin bir sonu yok mu? Yani yazılımcılar nereye kadar öğrenmek zorundalar? Nereye kadar öğrenecekler? Bir de bu hani öğrenme aşamasında strateji olarak neler önerirsiniz? Hani böyle maymun iştahlı olup her şeyi öğrenmek lazım yoksa biraz daha planlı mı gitmek lazım?
Evet.
O plan çerçevesinde nelere dikkat etmek lazım?
Yani hocam dediğin gibi çok fazla bilgi var şu anda. Öğrenilmek istenen de çok fazla şey var. Bir de bizim çok acelemiz var. Yani hepimizin öyle. Hepimiz çok çabuk her şeyi bir an önce yapma telaşında olduğumuz bir çağı artık yaşadığımız için hap gibi alacağız, hemen kullanacağız ve sonucunu göreceğiz. Bunun peşinde olduğumuz için bazen detayları kaçırabiliyoruz. Yani bir sürü işte framework çıkıyor, bir sürü programlama dili de çıkıyor veya var olanlara çok yeni özellikler eklenebiliyor. Yeni yazılım enstrümanlara giriyor ama en temeldeki, yani temel bilim diyebileceğimiz çoğu prensipler değişmiyor. Yani örneğin veri yapıları konusunda çok bilgili olan birisi, yani o konuyu halletmiş olan birisi, bir stack nasıl çalışır, heap nasıl çalışır, işte bu bellekte nasıl organize edilir, bunun hani kodu temelinde pseudo kodu yani nasıldır vesairesini bilen bir adam için hani kullandığı platformda o yapının hazır desteklenmemesi çok büyük bir sorun teşkil etmez. Hani dilin verdiği enstrümanlarla bunu yapabilir, edebilir. Biraz bunları hani kaçırıyor gibiyiz. Yani mesela hani direkt React'ı öğreniyoruz, işte direkt başka bir işte Vue vesaire öğreniyoruz çeşitli JavaScript kütüphaneleri, frameworklerinde. Bunlar hani genellikle teknolojiye yön veren hani öncü firmaların aslında kendi problemlerine çözüm noktalarında çıkarttıkları çok değerli ve saygın ürünler ama en temellerinde bunu yazan adamların bakış açısından hareket ettiğimizde yani JavaScript'i hani mesela çok iyi bilen, işte Document Object modeli çok iyi bilen, HTTP'nin standartlarını çok iyi bilen, HTML'in standartlarını çok iyi bilen, yani o standartlar konusunda da çok iyi bilgili, işte Mozilla'nın standartlarını bilen kişiler olduğunu varsayıyoruz. Buraları biraz kaçırıyoruz aslında. Yani çok dibine bakmadan hemen en üst noktada bir şeyleri yakalamaya, öğrenmeye çalışıyoruz. Bu biraz problem. Hani gelişim açısından buna biraz dikkat etmek lazım. Hani yeni bir şeyler öğrenirken Doğru soruları da sormak gerekiyor. Evet, bir single page application geliştireceksiniz. Hani hemen iyi bir framework'ı seçiyorsunuz. Çok popüler. GitHub reposuna bakıyorsunuz. Çok fazla yıldız almış etmiş. Yorumlar çok iyi. Yapılanları görüyorsunuz. Hemen alıp kullanmaya başlıyorsunuz ama bazen hani neden orada öyle bir komponent kullanıyorum? Bu işte neden single page application? İşte arkada bu niye böyle bağlanmış? Bu nasıl çalışıyor acaba? Bunları çok fazla irdelemediğimiz zaman çok daha böyle iyi bir öğrenme şekli olmuyor aslında. Yorumlayamıyoruz. Değil mi? Buraları biraz kaçırıyoruz bence. Buralara dikkat etmek gerekiyor. Bir de bu işin sonu yok hocam. Yani hani yazılım <laughs> sürekli gelişen bir şey. Sektör de zaten buna itiyor. Hani yazılım firmalarını da işin içerisine alalım ama mesela sektörel bazda baktığımız zaman elektronik ticaretten finans alanına kadar, işte bankacılık teknolojilerinden sigortaya kadar, işte otomotivden savunma sanayiye kadar artık her şeyin dijital platformlarda yürüdüğü bir şey, dünya düzeni var. Bunun içerisinde şimdi pek çok işte Endüstri 4.0 menşeli olarak gelen yeni terimler de var uzun zamandır. İşte virtual reality tarafında yapılanları görüyoruz, augmented reality görüyoruz. Efendim sonra işte makine öğrenmesi, yapay zekanın şu anda çok iyi kullanabileceği harmanlanmış çok büyük veri setleri oluşmuş durumda. Bunlar ne yapıyor? Sonuç itibariyle şirketlerin sürekli yeni bir fikir ve ürünü hareket ettirmek için yeni enstrümanlar geliştirmesine neden oluyorlar. Ve biz de teknoloji tüketici olarak aslında kendimi öyle nitelendirebilirim. Bir yazılımcıyım ama teknoloji tüketiyorum. Sonuç itibariyle üretmiyorum teknolojiyi. Bunları kullanaraktan ne yapıyoruz? Hani bir şeyler geliştirmeye çalışıyoruz. Bu hep böyle devam edecek. Daha da artarak devam edecek. Ve genç arkadaşlarımızın özellikle kaygılarını çok iyi anlıyorum. Çok fazla şey var. Hepsini nasıl öğreneceğim? Hepsini öğrenemeyeceğiz tabii ki de yani sonuç itibariyle. Belirli alanlarda yine uzmanlaşmaya çalışmak bence en doğrusu. Ama bu iş hani eskisi gibi de değil. Yani 90'lar ve 80'lerde bir programlama diliyle bir ürünü baştan sona hani gayet rahat bir şekilde yazabiliyorduk ama şimdi çok fazla enstrüman var. Dağıtık mimariler çok daha popüler. Uygulamalar birbirleriyle konuşuyorlar. Tek kişiden çıktı iş, ekip işine döndü. Takım olarak hareket ediyorsunuz. Bunları söyleyebilirim hocam. Yani zor tabii ama merak çok önemli burada. Yani merak eden insan başından kalkamıyor zaten. Yani onu öğrenmek isteyen, bu hevesi kaybetmedikleri sürece çok fazla endişe etmelere gerek yok bence hani arkadaşların.
Şimdi hocam burada şeye değindiğiniz için oraya da biraz ayrıca bir parantez açmak lazım bence. Şimdi öğrenecek çok şey var ve bu da bir noktadan sonra biz yazılımcılarda artık kimlik bunalımına sebep oluyor.
Evet.
Yani backend'i var, frontend'i var, işte cloud'u var, DevOps'u var, ne bileyim machine learning tarafı falan var derken biz kimiz?
Hı hı.
Biz bunların hepsini bilmeli miyiz? Gibi bir duruma düşebiliyoruz. Burada roller ayrılığı gerekiyor mu sizce? Hani ekipler veya birey anlamında baktığım zaman hani Bir yazılımcı sadece backend yazılımcısı olarak mı çalışmalı, görev almalı ya da o alanda mı kendini geliştirmeli? Yoksa günümüzde böyle biraz daha hani rollerin birbirine karıştığı, biraz daha full stack dediğimiz roller ortaya çıkıyor. Yoksa böyle mi olmak gerekiyor? Sizin buradaki düşünceleriniz neler?
Ya evet, bu gerçekten zor bir şey. Hani bunu cevaplamak da çok zor. Çalıştığım firmaları düşünüyorum şimdi. Hani şu anda çalıştığım şirketteki yoğurt yiyiş şeklini düşünüyorum. Son 10 yılda belki de pek çok firma ya da pek çok şirket bir dijital transformasyona girdi. Yani metodolojilerini, iş yapış şekillerini, kültürlerini değiştirmeye başladılar ve en çok da Agile metodolojilere kaydığını görüyoruz. İşte Agile metodoloji olduğu zaman aslında bir modülün ya da bir ürünün belirli bir parçasını çıkartmanın sorumluluğu genelde bir takıma ait oluyor. Yani işte bu takımda işte birkaç ana başlıkta ayrılıyor. Ürün sorumlusu, işte Scrum Master'ı, Development Team'i. İşte oralarda işte o tip bir oluşum söz konusu olduğu zaman development team'deki insanların genelde cross functional olarak pek çok şey yapabilmesi bekleniyor. Yani full stack olarak bir sprintte belki sen hani backend tarafıyla uğraşıyorsan diğerinde frontend'le de uğraşman gerekebiliyor. Buradaki güçlüğü aslında aşmak da kolay. Yani şöyle düşünebiliriz. Yan yana çalışma ya da pair programming pratiklerini mesela iyi uyguladığınız takdirde o ekibin içerisinde, yani o takımın içerisinde ilk başlarda belki çok iyi sonuçlar çıkmayabilir ama ilerleyen sprintlerde birbirlerine yakın kodlama yapmaya başlayacaklar için karşılıklı hani win-win ilkesiyle hani iki tarafta karlı çıkabilir. Frontendçi backend tarafında ilerleyebilir, backendçi frontend tarafında ilerleyebilir ama burada problem biraz şeye de benziyor. Nasıl, şöyle örnekleyeyim. Mimari yaklaşımlara da benziyor mesela. Hani monolith var, distributed applications var. Monolith'in en çok kullanılan versiyonu bugün baktığınız zaman işte layered architecture, yani en katmanlı mimari. Neden öyle? Çünkü onu uygulamak kolay. Maliyeti düşük. Tek parça halinde üretime alabiliyorsun. Transaction yönetimi vesairesi kolay. Şimdi bu ne işveren açısından işine gelen bir şey. Yani tek bir adamın full stack olarak her şeyi yapabiliyor olması onun için aslında çeşitli parçaları yaptıracağı başka adamlar tutmak, başka ekiplere bölmek yerine hani bunu daha az insan gücüyle ve dolayısıyla daha düşük maliyette yapabilirim olayına getiriyor. Ama tabii ki bence benim kişisel görüşüm şu, bu ilerleyen zamanlarda daha büyük problemlere de yol açabiliyor. Yani bu yazılım öyle bir şey ki yani en başından itibaren kontrolü çok iyi tutmak gerekiyor. Yani temiz kodlamasından, code coverage'ından, işte testinden itibaren bu işin komple bir iş olduğunu, yarın öbür gün bu ürünün bir anda böyle patlayan kullanıcı sayısı ve network trafiğiyle çeşitli mücadelelerle karşılaşıp hani nasıl ölçeklenebileceğini, o strateji planlamaları da en başından itibaren bazen düşünmek gerekebiliyor.
Ona göre hareket etmek gerekebiliyor. Dolayısıyla çok kolay bir iş değil. Her şeyi full stack, full stack yapınca bir süre sonra çok büyük teknik borçlarla uğraşmak zorunda da kalabiliyor bu ürün. O yüzden ben aslında ayırmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani şu biraz tuhaf geliyor. İşte bir uzun yıllarda gelişmiş bir ürün var. Sonra siz bu ürünü artık yeni ihtiyaçlara daha iyi karşılık verebilmesi için işte daha scale edilebilsin diye farklı bir mimariye geçirmeye karar veriyorsunuz. İşte buzzwords oluyor ya da işte bir anda karşınıza microservice diye bir şey varmış, hadi uygulayalım falan diyebiliyorsunuz. Veya işte event based architecture varmış, uygulayalım vesaire diyebiliyorsunuz. Oralara girdiğiniz zaman aslında çok ciddi anlamda kalitesi yüksek insan gücüne, bu işi yapabilecek ekiplere, işte araçlara sahip olmanız gerektiğini düşünmeden hareket edebiliyorsunuz. Ama sonra bir gün bir bakıyorsunuz mikro frontend'e geçmişsiniz. Yani frontend'i de mikrolaştırmışsınız, onları da takımlara bölmüşsünüz. Yani full stack başlamışsınız. Şimdi orada onlar da takımlara bölünüyorlar. Bu tarafa doğru gitmeye başlayabiliyorsunuz. Ben ayrılması taraftarıyım her zaman bu şeyin ama çoğu şirkette yani <laughs> full stack yaptırabiliyor.
Peki Burak Hocam, şimdi son bir sorum var. Bu soru bana da çok geliyor. Artık hani bu soruyu bana soranları bu videoya yönlendireceğim. Çok fazla şu soruluyor. Şimdi siz eskiden çok fazla etkinliklerde, konferanslarda konuşma yapıyordunuz. Eğitmenlik falan da yaptınız geçmişte. Ama herhalde bir 3-4 seneden beri pek bu tip etkinliklerde konuşmacı olarak yer almıyorsunuz. Sadece işte üniversite öğrenci arkadaşlarının davet ettiği bazı etkinliklere gittiniz. Biraz daha böyle topluluk etkinliklerine katılmıyorsunuz. Burak Hoca artık konuşma yapmayı bıraktı mı, artık konuşma yapmayacak mı diye soranlar oluyor. Nedir buradaki durum? <laughs> Kararınız hala konuşma yapmama yönünde mi, yoksa yakın zamanda böyle artık katılmayı planladığınız böyle etkinlikler var mı?
Vallahi hocam yani şimdi DevNode Nedir TV o topluluklarda yaptıklarımızı düşünüyorum ben. Hani seninle birlikte Türkiye'yi gezdiğimizde oldu yani. Pek çok üniversiteye gittik ve üniversite öğrencilere dokunduk ettik. Bu tip organizasyonlar çok güzel. Üniversite öğrencileriyle buluşma vesaire. DevNote'a da aynı senin bahsettiğin gibi 4 sene olmuştu. Herhalde ilk DevNote'tu hatırladığım kadar ilk summit'ti.
Evet, ilk Developer Summit'te. Hı hı.
Efendim söyleyeyim o dönem script dillerin önemi ve geleceği konulu bir sunum yapmıştım.
Script değil. Evet.
Ya sunumdan sonra ben açık söyleyeyim çok şey geri bildirimler aldım. Yani olumsuz geri bildirim çok aldım şeyle ilişkili, sunumla ilişkili. O benim şevkimi çok kırdı o zaman. Dedim ki demek ki çok iyi hazırlanmak gerekiyor. Yani bir şey halbuki yeni öğrendiğim bir şeyi anlatmaya çalışıyordum. Şimdi mesela her sene takip ediyorum DevNote'u. Bu senekine de full katıldım hatta. Workshoplarına falan da girdim. Bir kere katılanlar, konuşmacı olarak katılanların hepsi birbirinden çok kıymetli ve çok iyi konular anlatıyorlar. Hani hakikaten çok üst düzey konular anlatıyorlar. Bazen kendimi çok şey hissediyorum. Ya ben bir şey bilmiyorum. Bir hissine kapılıyorum ama bu sene inşallah DevNode Summit etkinliğinde bir şey var. Hazırlık yapıyorum yani. Hani bir konu üzerinde konuşacağım. Bilmiyorum, inşallah istedikleri gibi olabilir, olur. Yani iyi bilgiler verebilirim diye düşünüyorum. O belki bir başlangıç olabilir. Yani belki Sonrasında şeye bağlı. Yani biraz şeye bağlı hocam. Anlatabilmek için bir şeyler hakikaten hem iyi donanıma sahip olmak lazım, bilgiye sahip olmak lazım. Bir de o anlatılacak konuyla ilişki tecrübe, saha tecrübesi edinmek gerekiyor. Şimdi takdir edersin ki yani senden de benden de bu tip konuşmalarda hakikaten çok özel cümleler, özel yani söylediğimiz cümleyi not alabilecekleri şeyler bekliyorlar. Çok iyi hazırlanmak gerekiyor. Bakalım kısmet inşallah yine şey yapacağız hocam.
O zaman Ekim ayında Developer Summit'te sizi aramızda göreceğiz inşallah.
Evet hocam. İnşallah hocam, inşallah.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum güzel sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Sağ olsun.